Kaybolan şu benliğimi alıp giden değil misin? Kaybolan şu benliğimi alıp giden değil misin? Şu sızlayan yüreğimi yaralayan değil misin? Şu sızlayan yüreğimi yaralayan değil misin? Değil misin, değil misin? Yaralayan değil misin? Şu sızlayan yüreğimi yaralayan değil misin? Değil misin, değil misin? Yaralayan değil misin? Alıp beni ötelere götüren sen değil misin?